Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Aylin. Bugün matematik soruları çözeceğiz. O zaman başlayalım hemen. Şöyle ben hemen böyle açtım. Birinci konumuz arkadaşlar matematikte üslü ifadeler. Üslü ifadelerde ben buraya bir örnek yaptım. Yani on tabandır, iki üssüdür. on üssü iki şeklinde de okunur bunlar. üç üssü iki, iki üssü beş. Bu şekilde okunur. Hemen sorumuzda ne diyor bakalım. Yukarıdaki soruları çözelim ve yazalım. Yani çözüp buralara cevaplarını yazacağız. Arkadaşlar hemen ben biraz bekliyorum sizin soruyu çözmenizi. Siz biraz soruyu çözün. Ben de sonrasında cevabı hep birlikte bakalım doğru mu çözmüşsünüz cevaplayacağım. O zaman bekleyeyim ben biraz, çözün siz. Çözdüyseniz arkadaşlarım ben hemen şimdi cevabı hep birlikte çözelim. Bakalım doğru mu çözmüşsünüz. Hemen birinci sorumuz on üssü iki sorusu. on çarpı on kısacası. iki kere on diye sorulur bu. iki kere on kaçtır tabii ki. Daha doğrusu bu on kere on oldu yani. iki kere on değil de. Öyle de denilebilir. yüz olur arkadaşlar. Hemen üçe bakalım. üç üstü iki. Hemen ona bakalım, cevaplayayım ben. Şimdi burada iki kere üç kaçtır veya üç kere üç, üç kere iki kaçtır? Onu diyor. Hemen üç çarpı üç eşittir dokuz. dokuzdur arkadaşlar. Şimdi iki üssü beş. Buna bakalım. Bu soruya bakalım. Burada da yani arkadaşlarım şimdi iki tane beş diyor. Yani beş kere beş yirmi beş olduğu için bu soruda yirmi beştir. Yani burası yüz. Yani burası dokuz. Burası da yirmi beş.
Toplama olsaydı farklı bir yöntem alırdınız. Yanlış cevaplarda bulunurdunuz arkadaşlar. Çarpma bakın. Buradaki çözümlemede gördüğünüz gibi çarpma. Şimdi işlemi dikkate alarak dört işlem yapma. Bakın ben burayı şöyle yapmışım. Bu dört işlemde neler var onlar. Hemen yazmaya başlayayım ben. Hemen yazıyorum. Birincisi üslü ifadeler. Yani üslü ifadeler n şeklinde. Diğeri parantezler. Parantez. Diğeri çarpma, çarpma, virgül, bölme. Bölme. Yani çarpma ve bölme. Diğeri de toplama, virgül, çıkarma. Ama bu çok fazla girmedi. Toplama, bu da çıkarma. Bu şekilde hemen ben diğer sorumuzu açayım. Soru bu. Şimdi burada ben size böyle bir işlem yapmışım. Ben şöyle bir işlem demişim size. sekiz bölü on artı altı demişim. Bir diğer sorumda da sekiz bölü on artı altı. Ama bakın burada parantez vermişim. Diğerinde ise altı artı iki çarpı yedi eksi üç. Diyor ki soruda yukarıdaki işlemleri çözelim ve yazalım. Arkadaşlar ben yine sizin çözmeniz için biraz vakit vereceğim. Siz çözün hemen. Videoyu dondurarak da yapabilirsiniz.
Neyse, şimdi çözdüyseniz eğer soruları çözmeye geçelim. Şimdi burada diyor ki sekiz bölü on. sekiz, seksen bölü on daha doğrusu, sekiz değil, pardon. seksen bölü on öncelikle bunun eşittir sekiz arkadaşlar. sekiz. Hemen sekiz artı altı eşittir on dört. Yani buranın cevabı arkadaşlar on dört olacakmış. Şimdi bu soruya bakalım. seksen bölü on artı altı. Ama arkadaşlar bakın ben burada dedim parantez vermişim. Bu parantez ilk önce yapılacak işlem demektir. Yani önce on ile on ile altıyı toplayacağız. Sonra ondan seksen çıkaracağız. Yani şöyle düşünelim. Ee, direkt böyle seksen yine bu şekilde yapmak yok arkadaşlar. Yanlıştır. Yani silginizi alıp eğer öyle yaptıysanız silin, not aldıysanız. Böyle silin. Çünkü o yanlıştır arkadaşlar. Doğru olan budur. Bakın önce onla toplam altı eşittir on altı. Bunu herkes tahmin eder zaten. Sonra sekseni sekseni bölüyoruz. on altıya eşittir beş. Yani bu da bunun da cevabı beşmiş. Şimdi buna bakalım. Burada parantez verilmediği için dopdoğruca yapacağız. Hemen önce altı artı iki demişiz. Yani toplayacağız hemen. sekiz eder. Yani e, bir dakika. Ha, tamam. sekiz kere yedi demiş. Burada hemen yani onu yapacağız. Hemen bir dakika. sekiz çarpı yedi eşittir. Şimdi de bunu yapacağız. Arkadaşlar şimdi size ben bir şaşırtma yaptım, fark ettiniz mi? Bu şekilde soru çözülmüyor. Bilmem fark ettiniz mi? Yine silgimizi alıyoruz. Böyle çözenleriniz vardır diye şaşırtma yapıyorum. Silgimizi aldık, sildik böyle. Bir dakika, şu kalmış. Böyle yazdıysanız defterinize direkt siliyoruz. Yani şu şekilde yapıyoruz. Ee, bir dakika. Şimdi burada altı çarpı iki falan demiş ya. Önce iki kere yedi çarpılır. Arkadaşlar iki kere yedi çarpılır. Eşittir on dört. Sonra altı artı on dört denir. Eksi üç. Ama biz burada sadece bunu yapacağız. Yani yirmi.
Hemen şöyle yirmi ile eksi üç eşittir on yedi. Yani bunun da cevabı on yedi arkadaşlar. Böyle çözülür. Doğrusu bu şekilde. Eğer öyle çözdüyseniz. Şimdi on ikinin çarpanlarını bulacağız. Yani bir, iki, üç, dört, altı ve tabii ki on iki. Böyle.